Güven kaybı yaşadıktan sonra güvende hissetmek depremden sonra tabii zor konulardan biri. Çünkü güven duygusu olmadan ruhsal etkilenmenin tedavi edilebilmesi mümkün değil. Ve güven duygusunun oluşması için deprem söz konusu olduğunda oturulan binanın güvenliği, yaşanan çevrenin güvenliği, çadır kentte yaşanıyorsa çadırların güvenliği, yaşam koşullarının sürdürülebilirliği, yaşam ihtiyaçlarının sağlanabilirliği gibi kişinin kendisini öncelikle güvende hissedeceği ortamın sağlanmasına ihtiyaç var. Bütün koşullar tam güvenli olarak oluşturulsa bile güvensiz hissedebilir kişi deprem yaşadığı için. O nedenle güvenlik ihtiyacının neler olduğu belki kişiyle konuşularak belirlenebilir. Mesela sevdiği insanları yanında isteyebilir kişi. Bir süre işte çok katlı binalara girmekle ilgili güçlük yaşayabilir. Bunlar çok anlaşılabilir ihtiyaçlar olarak söylenebilir. Onun dışında belki biraz zamana ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz. E, acılar henüz çok yeni, yaşanan henüz çok canlı. O nedenle biraz zamanın geçmesi ve neyin ne olduğu, nasıl yaşandığının anlamlandırılması güvende hissetmek için katkı sağlayacaktır.